Türkiye'de devlet uzun zamandır Fethullah Gülen'i anlatmaya çalışıyor Batı'ya. Elinde bir yeni imkan var. Ama bu saate kadar 15 Temmuz'dan bu yana hala bu cemaatin bu darbenin arkasında olduğunu kanıtlayamamış. Kanıtlayabilmiş olsaydı Washington Post böyle bir yazıyı basmazdı. Bu çok net. Hala Batı'da cemaatin bu olayda pek bir rolü olmadığı, bunun varsa bile aslında çok da önemli olmadığı, önemli olanın darbe sonrasında Erdoğan'ın yaptıkları düşüncesi hakim ve hükümet bunu bertaraf edemedi. Ben başından itibaren bir gazeteci olarak bu cemaatin, bu darbenin arkasında Fethullah Gülen'in bizzat kendisinin ve cemaatin olduğuna inanan birisiyim. Ama ben gazeteci olarak bir yargıç, savcı, polis vesaire değilim. Delil bulmak benim işim değil. Ben bunca yıllık birikimimden bu hareketi takip eden birisi olarak bu hareketin böyle bir olaya kalkışabileceğine, kalkışmış olduğunu inanıyorum. Bunun ama devletin işi bunun belgelerini vesairesini, kanıtlarını gösterebilmektir. Gösteremiyorlar. Niçin gösteremiyorlar? Örneğin çok basit bir örnek. Daha yeni Cumhuriyet Gazetesi İnternet Genel Yayın Yönetmeni, internet sitesinin Oğuz Güven ki kendisi arkadaşımdır, kaç yıllık arkadaşım. Bir başlık, bir dakika mı ne süren bir başlık nedeniyle FETÖ propagandasından içeri alındı, tutuklandı. Ahmet Şık'ın ve Kadri Gürsel'in, Cumhuriyet'in diğer yazarlarının, yöneticilerinin, Ali Bulaç'ın, Ahmet Turan Alkan'ın, Şahin Alpay'ın, Mehmet Altan'ın, Ahmet Altan'ın FETÖ'den içeride olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Ama FETÖ'nün kendisi, yani Fethullah Gülen'in kendisi dünyanın en önde gelen saygın gazetelerinde köşeler yazabiliyor. Yani devletin gücü kaleminden başka bir şey olmayan, yazdıklarından başka bir şey olmayan ve bu anlamda da korkmayan, ülkesini terk etmeyen insanlara yetiyor. Onların yazdıklarını abartarak onları içeri almak, onları mağdur etmek, onları çok ağır suçlamalarla yargılamakla yetiyor. Ama öte yandan Fethullah Gülen istediği gibi, istediği yerde yaşayıp ve onun elemanları diyeyim, istedikleri gibi yapabiliyorlar.